Prenses Lila ve Yedi Cüceler bir varmış, bir yokmuş. Uzak mı uzak bir diyarda, rengarenk çiçeklerle dolu yemyeşil bir ormanın kenarında yaşayan minik bir prenses varmış. Adı Prenses Lila'ymış. Lila sabahları kuş cıvıltılarıyla uyanır, güneşle selamlaşır, çiçeklere "günaydın" dermiş. Güler yüzüyle herkesin kalbini ısıtırmış. Bir gün ormanda yürürken ağlayan bir sincaba rastlamış. Sincap üzgünmüş çünkü cevizlerini kaybetmiş. Lila hemen eğilmiş ve şöyle demiş: "Üzülme minik dostum, sana yardım edebilirim." Lila, sincapın ellerini tutmuş ve birlikte ceviz aramaya başlamışlar. O sırada ağaçların arkasından minik minik adımlar duyulmuş. Karşılarına tam yedi tane cüce çıkmış. Onların adı Minik, Maviş, Tombik, Sarışık, Akıllı, Uykucu ve Neşeliymiş. Cüceler, Lila'nın sincaba yardım ettiğini görünce çok etkilenmiş. Hep birlikte cevizleri bulmuşlar. Sincap çok mutlu olmuş, cüceler de. O günden sonra herkes bilmiş ki yardım etmek kalpleri güzelleştirir. Cüceler, Prenses Lila'yı dağ evlerine davet etmiş. Küçücük ama çok tatlı bir evmiş burası. İçerisi rengarenk yastıklarla doluymuş. O gün evde paylaşma günü ilan edilmiş. Her cüce bir şey getirmiş. Maviş meyve, uykucu kek, akıllı çizgi kitap. Lila ise bir sepet dolusu kurabiye getirmiş. Ama kurabiyeler azmış, sadece üç tane. Lila önce yeter mi acaba diye düşünmüş. Sonra gülümseyerek demiş ki, az da olsa paylaştıkça çoğalır. Kurabiyeleri minik parçalara bölüp herkesle paylaşmış. Herkes çok mutlu olmuş. O an neşeli cüce neşeyle bağırmış. Paylaşınca tatlar daha güzel olurmuş. Ve birlikte şarkı söylemişler. Paylaşmak güzeldir, dostluk büyür kalpte.
Bir sabah cüceler kahvaltı hazırlarken Sarışık ile Tombik aynı çilek reçelini almak istemiş. "Ben önce gördüm," demiş Sarışık. "Ama ben uzandım," demiş Tombik. Gergin bir hava oluşmuş. Lila hemen yanlarına gitmiş ve ellerini tutarak şöyle demiş: "Hepimizin kalbi sevgiyle dolu. Nefes alalım ve düşünelim, hangimiz bir adım geri atabilir?" Sarışık ve Tombik birbirlerine bakmış, sonra birlikte özür dilerim demişler. İşte o an güneş daha parlak doğmuş sanki. Diğer cüceler alkışlamış. O gün herkes anlamış ki özür dilemek kalpleri iyileştiren sihirli bir sözcüktür. Ve sabah kahvaltısı neşe içinde devam etmiş. Bugün cüceler Lila'ya yeni bir oyun öğretmek istiyormuş. Ama hepsi aynı anda konuşmaya başlayınca Lila ne diyeceğini şaşırmış. Minik bağırmış, Tombik anlatmış, Maviş zıplamış. Lila gülerek demiş ki, Bir prenses olarak hepinizi dinlemek istiyorum ama birer birer konuşursak çok daha güzel olur.
Cüceler hemen sıraya girmiş. Önce Minik anlatmış, sonra Maviş, sonra diğerleri. Lila her birini dikkatle dinlemiş ve oyun da çok eğlenceliymiş. O gün sabrın ne kadar önemli olduğunu anlamışlar. Çünkü sabır, dinlemeyi ve anlaşmayı kolaylaştırırmış. Sabretmek, arkadaş olmanın en güzel yoludur. Bir gün cüceler, Lila için özel bir sürpriz hazırlamış. Ormanın en parlak taşlarını toplayıp bir taç yapmışlar. Üzerine de şöyle yazmışlar: Sevgi, sabır, paylaşma ve özür. Bunlar kalbin hazineleridir. Lila tacı başına takınca gözleri dolmuş. Siz çok özel dostlarsınız, demiş. Sonra birlikte oyunlar oynamışlar, gökyüzüne balonlar uçurmuşlar ve ormanın melodisiyle dans etmişler. Artık herkes biliyormuş ki güzel davranışlar sadece prenseslere değil, tüm minik yüreklere yakışırmış. Ve böylece Prenses Lila'nın ve Yedi Cücelerin güzel kalpli hikayesi burada bitmiş. Eğer sen de yardım etmeyi, paylaşmayı, özür dilemeyi ve sabırlı olmayı seçersen, senin de kalbin bir prens ya da prenses gibi parlayacak. Videoyu beğenmeyi, takip etmeyi ve arkadaşlarınla paylaşmayı unutma. Küçük dostum, bir sonraki masalda görüşürüz. Hoşça kal.